İbn Arabi İlahi Aşk 5. Bölüm. İlahi Sevgi. İlahi sevgide Allah bizi hem bizim için hem kendisi için sever. Tanrı'nın kendi için bize duyduğu sevgi şu kutsi hadiste ifade edilmektedir. Ben bir gizli hazineydim, bilinmek istedim ve mahlukatı yarattım. Sonra onlara kendimi tanıttım, onlar da beni tanıdılar. Demek ki Allah bizi onu tanıyalım diye kendisi için yaratmıştır. Şu ayet bunu çok iyi belirtmektedir. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Neticede Allah bizi sadece kendi için yaratmıştır. Allah'ın bizim için bize duyduğu sevgiye gelince, bizim yaratılış gayemize ve tabiatımızın özüne uygun düşmeyen işlerden kurtuluşumuzu sağlayacak ve bizi mutlu edecek amelleri bize tanıtmakla bu sevgi ifadesini bulmaktadır. Sübhan olan Tanrı, yaratıkları kendini tesbih etsinler diye yaratmıştır. Yaratıklara onu tesbih etmelerini, ona hamd ve sena etmelerini ve ona secde etmelerini söylemiştir. Ancak bu şekilde onu tanıyabiliyoruz. Bu konuda şöyle buyurmaktadır. Yedi gök, yeryüzü ve bunların içinde bulunanlar onu tesbih ederler. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlamazsınız. Yani o nasılsa o hal üzere ve ondan olan şeyle ona hamd ve sena ile onu tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Aynı şeyin şu ayette de bildirildiğini görüyoruz. Göklerde ve yerde olan varlıkların, kanatlarını çırparak uçan kuşların Allah'ı tesbih ettiğini görmedin mi? Onların her biri kendi duasını ve tesbihini bilmektedir. Her varlık kendi duasına önem vermekte, onda kararlı ve devamlı olmaktadır. Bu ayetle Allah, salat ve selam üzerine olsun, Hazreti Peygamberimize hitap etti. Onu evrensel tesbihe tanık yaptı. Çünkü o bunu görmüştür. Ona görmedin mi dedi ve bize görmediniz mi demedi. Bunun nedeni şudur. Çünkü biz bu evrensel tesbihi görmedik. Ona sadece inandık. Oysa Muhammed onu apaçık görmüştü. Aynı şekilde Allah peygamberimizi her şeyin secde halinde olduğuna tanık etti ve ona şöyle hitap etti. Görmedin mi göklerde ve yerde bulunan varlıklar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar ve insanların çoğu Allah'a secde ediyorlar. Dikkat edilirse Allah hiçbir varlığı dışta tutmamış. Göklerdeki ve yerdeki varlıkların hepsini zikretmiştir. Ulvi alemi de, sufli alemi de zikretmiştir. Her varlığın sadece Allah'a secde ettiğine peygamberi tanık etmiştir.
Bunun için bu secde işine Allah'ın tanıklık yaptığı herkes ve bu secde işini gören herkes bu hitabın muhatabı durumundadır. Bu fıtri ve zati bir tesbihtir ki yalnızca o tanıklara tecelli eder. İşte o zaman onlar Allah'ı severler, onu tesbih eder, ona hamd ve senada bulunurlar. Bunları hiçbir zorunluluk olmadan bilakis zati bir gereklilik olarak yaparlar. Bu zati bir ibadettir ki Allah o kimseleri kendisine ait istihkak hükmüyle o ibadetin içine yerleştirmiştir. Keşf ehli hakkında da aynı şeyi söylemiştir. İnsanların çoğu, yani akıl sahibi her insan buna muhataptır. Allah'ın yarattığı şeylere bakmıyorlar mı? Gölgeleri sağdan ve soldan sürünerek Allah'a secde etmektedir. Onlar Allah'a kullukta asla büyüklenmezler, daima ona boyun eğerler. İşte göze görünebilen en güzel nimet budur. Sonra gölgelerin bu şekilde sağa ve sola uzanmasının da onun celali karşısında bir saygı ve küçüklük işareti olarak Allah'a secde hali olduğunu gene Allah haber vermektedir bize. Bu nedenle onlar asla büyüklenmezler ve daima ona boyun eğerler demiştir. Böylece boyun eğerek Allah'a secde etsinler diye Allah onları akıllılıkla nitelendirmiştir. Bu ayetin devamındaki ayet ise bu ayetin bir tamamlayıcısı durumundadır. Şöyle ki, göklerde ve yerde bulunan bütün canlılar ve melekler Allah'a secde ederler. Canlılar, yani yeryüzünde yaşayan, yürüyen ve sürünen varlıklar ve gök ehli, ayrıca ne gökte ne yerde olan melekler. Sonra bu ayet şöyle bitiyor. Onlar asla büyüklenmezler. Yani Rablerine ibadet etmemezlik etmezler. Sonra Allah şöyle nitelenmektedir. Üstlerinden, Rablerinden korkarlar ve kendilerine emredileni yaparlar. Allah onlara korkma vasfını yüklemektedir. Böylelikle onların kime secde ettiklerini bildiklerini bize göstermek istemektedir. Daha sonra Allah yine onları kendisine boyun eğmiş ve kendilerine emredileni yaparlar şekliyle vasfeder. Sonra da Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmezler ve emredildikleri şeyi yaparlar şeklinde anlatır. Bir başka ayette ise şöyle buyurur. Rabbinin yanında bulunanlar, melekler gece ve gündüz onu tesbih ederler ve onlar bundan hiç usanmazlar. Yani canları hiç sıkılmaz. Bütün bunlar gösteriyor ki bütünüyle alem şuhut ve ibadet makamındadır. Ancak düşünme yeteneği olan varlıkların durumu farklıdır. Bu varlıklar konuşma yeteneği olan insanlar ve cinlerdir. Bunların ruh durumları bakımından özellikleri vardır. Vücut durumları bakımından değil.
Çünkü bunların şekilleri de Allah'ı tesbih etme ve ona secde etmede kainattaki öteki varlıkların şekilleri gibidir. Bedenin bütün azaları onun tesbihini dile getirir. Görmüyor musun? Kendilerine müsahhar kılınmış nefisler üzerine kıyamet gününde derileriyle, elleriyle, ayaklarıyla, dilleriyle, kulaklarıyla, gözleriyle ve öteki dünya azalarıyla şahitlik yapacaklardır. Ve hüküm o yüce ve büyük Allah'ındır. Demek ki bütün bunlar Allah'ın kendisi için bize gösterdiği sevginin hükmüdür. Öyleyse kim ona vefalı davranırsa Allah o kimseyi ödüllendirir. Kim de vefasızlık ederse onu cezalandırır. Öyleyse Allah kendini sever. Kendinin yüceltilmesini ve kendine hamd ve sena edilmesini ister. Allah'ın bizim için bize duyduğu sevgiye gelince, hiç kuşkusuz Allah onu bize hem bu dünyadaki hem de öte dünyadaki iyiliğimiz için tanıtmıştır. Kendisini tanıyıp bilmemiz ve ondan habersiz kalmamamız için kendisini tanıtacak delilleri bize göstermiştir. Ayrıca onu tanıdıktan sonra ve içinde dolaştığımız ve sahip olduğumuz her nimetin ancak onun bir nimeti olduğu ve ancak ona mal edilebileceği hususunda elimizde deliller varken ifratlara kaçmamıza rağmen o bize rızık vermekte ve bizi nimetlere boğmaktadır. Ayrıca o nimetler içerisinde yaşayalım, daima huzur ve rahat içerisinde olalım diye sırf bizim için yaratmıştır onları. Bu eksiksiz ihsanın ardından ona şükretmedik. Oysaki akıl nimet verene şükretmeyi gerektirir. Ayrıca biliyoruz ki Allah'tan başka ihsan edici yoktur. Bize bilmediklerimizi öğretmek ve bizi eğitmek amacıyla kendi katından bir peygamber göndermesi de onun ihsanındandır. Böylece Allah kendi hakkında bilmemiz gerekenleri bize öğretti. Kendi mutluluğumuza ulaştıracak yolu bize gösterdi. O yolu bize açıkça gösterdi. İsyana sürükleyici işlerden bizi korudu, sakındırdı. Ahlaki düşüşlerden ve kötülüklerden, alçaklıklardan kaçınmamızı sağladı. Sonra Hazreti Peygamber'in doğruluğunu gösteren delilleri de bize bildirdi. Çok açık deliller getirdi bize. Kalplerimize iman nurunu yerleştirdi ve onu bizlere sevdirdi. Onu kalplerimizde süsledi. Bize küfrü, fıskı ve isyanı çirkin gösterdi. Biz de buna iman ettik ve bunu tasdik ettik. Sonra tevfikiyle bize iyilikte bulundu. Bizden kendisini sevmemizi istedi. Rızasını kazanmamızı istedi. Eğer bizi sevmeseydi bütün bunların hiçbiri olmazdı. Bunu bize açıkça bildirdi. Ayrıca rahmetinin gazabını geçtiğini bildirdi. Bedbaht olan şaki bedbahtlık yapsa bile Allah'ın rahmetinin, inayetinin ve mahlukatın akıbetlerinde müessir olan asli muhabbetinin kapsamına gireceğini bize bildirdi.
Aynı şekilde sevginin en temel esas olduğunu, ilahi kelamının hak olduğunu, ayrıca rahmetinin evrensel olduğunu bize bildirdi. Bu dünya evi, alim ve aziz Allah'ın takdir ettiği ölçüde tutarsız gerçeklerle ve perdelerle örtülüdür. Allah öte dünyayı yaratmış ve bizi oraya doğru götürmektedir. Yalancı iddiaların, sahte davaların kabul edilmediği bir yurttur orası. Allah orada bütün varlıklara Rab olduğunu kabul ettirmiştir. Daha bir avuç toprak halindeyken Adem'in böğründen gelen insanoğulları da onun Rablığını kabul etmişlerdir. Demek ki bu dünya hayatı iki uç nokta arasında bir ara noktadır. Tevhid noktası ve onun Rabliğini tanıma noktası. İşte bu ara noktadadır ki Tanrı'nın varlığı kabul edilmesine rağmen şirk vaki oluyor. Yani ona ortak koşuluyor. İşte bu ara nokta böylece tutarsız oluyor. Bu nedenle Allah'ın dışında kendilerine Rablar edinenler, biz onlara bizi Allah'a daha çok yaklaştırsın diye ibadet ediyoruz derler. Böylece kendi şirklerinde Allahu Teala'ya güya azamet, büyüklük nispet etmektedirler. Kaldı ki kendi toplumu içerisinde büyüklük ve otorite sıfatlarıyla arıza endam eden herkesin kalbini mühürlediğini gene Allah haber vermektedir. Fakat Allah bu mührü onların kalplerine bir yardım işareti olarak koymadı. Çünkü onlar kesin olarak kendi nefislerini bu mühürle alçalmış ve aşağılanmış buldular. Dolayısıyla o yaratıkta büyüklük sıfatı görülse bile Allah'a ait olan büyüklük asla bir yaratığın kalbine girmez. Çünkü bu durum mazrufsuz bir zarfa benzer. Yani içi olmayan dış gibidir ki bu mümkün değildir. Bütün bunlar nihayet sonuç mutluluk olsun diye Allah'ın yaratıklara duyduğu rahmet ve muhabbetten kaynaklanmaktadır. Bu ara nokta zayıflayınca ve kendisini çevreleyen iki taraf kuvvetlenince bu ara nokta sonunda iyice boşalır ve küçülür. Onu çevreleyen iki taraf ise dolar ve büyür. Öyle ki Allah bu iki tarafı ora sakinlerin içi nimetlerle doldurur. Ora sakinlerinin mutluluğa ve nimete tertemiz olarak kavuşmaları için Allah kendilerini bu dünyada hak ettikleri azaptan temizleyip kurtardıktan sonra onlar o nimetlerden bol bol yararlanırlar. Bir insanı öldürdüğü için öldürülen insanın durumunu görmüyor musun? Öldürüldüğü kişiye karşılık olarak kendisini öldüren ölümün zulmünden kendisini nasıl temizliyor bu ölüm? Böylece kılıç onun günahına kefaret oluyor. İşte bu dünyada Allah'ın bildirdiği cezaların uygulanması müminler için bir temizlenmedir. Hatta bir pire ısırması ya da bir diken batması bile bu kabildendir.